Ülkemizin diğer bir sıkıntısı su kaynakları. Su olmayınca e, tarımın sürdürülebilirliği mümkün değil. Şu an belki etrafımızın, e, belki Türkiye'nin etrafına baktığında hep denizlerle çevrili ama bu bir yanılsama olabilir. Çünkü bizim ülke normalde su stresi altında olan, altında olan bir ülkede yaşıyoruz. Bu Akdeniz bölgesindeki bütün ülkelerde aslında aynı. E, ve bunun, eğer biz bununla ilgili bir e, gerekli tedbirleri almazsak, ki şu an alınmaya başladı bu gerekli tedbirler, e, özellikle son yirmi yılda yapılan yeni e, barajlar ve sulama tesisleriyle bu tedbirler ciddi derecede alındı. Ama bunu biraz daha sıkılaştırmamız lazım. Bazı yerlerde tarımsal üretimi ve hayvancılığı e, planlamamız gerekiyor. Bundan dolayı biz eğer bu tür önlemleri almazsak, bu de, bizim o baraj ve sulama yatırımları dışındaki önlemleri almazsak iki bin otuzda e, su, su kıtlığı çeken bir ülke konumunda olacağız ki bu Akdeniz ülkelerinde de böyle. Biz de Akdeniz ikliminde olduğumuz için e, bizi de bu etkiliyor. E, bu tarımsal gündeme baktığımızda biz aslında amacımız şu: bu üretim planlamasıyla birlikte, ki bu üretim planlaması aslında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın, hatta e, devletimizin o kalkınma politikalı belgelerine baktığımızda bin dokuz yüz yetmiş ve seksenlerden itibaren hep gündeminde. E, işte iki bin yirmi üç yılı düzenlemeleriyle bu süreç başladı. E, ve biz bunu en son tarımsal desteklemelerle bitir-, bitirmiş olduk. Tarımsal desteklerin uyumlaştırması bitirmiş olduk. Buradaki amacımız arazilerin etkin kullanımı. Burada arazilerin etkin kullanımı içerisinde hem verimlilik var, hem de hangi arazide neyin daha, e, iyi yetişebileceği var. Arazilerin etkin kullanımı, su yönetimi ve üretim planlamasını hepsini bir, e, e, birbiriyle birlikte hareket eden bir unsur olarak görüyoruz. Ve buradaki hedefimiz artık neyi, nerede ve ne kadar üreteceğimizi planlayacağız. Bunu sadece bitkisel olarak düşünmeyelim. Bu hayvansalda da böyle. Bir besi veya süt işletmesi Türkiye'de nerede olması lazım? Veya bir kanatlı işletmesi nerede olması lazım? Ee, ya bu tarım ve hayvancılık ve su ürünlerini de içermekte. Ee, Tarımsal üretim planlamasındaki bizim yaklaşımımız da e, ki dünya uygulamalarına, bunlarla ilgili dünya uygulamalarına baktık. Buradaki yaklaşımımız bizim e, daha çok yönlendirici, öngörülebilir, seçici ve katılımcı bir yaklaşımla ve suyu ve toprağı merkeze alan e, bir planlama düşünüyoruz ve sürece öyle başladık.